Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar şimdi çoğu müşterimiz bizden ürün aldığında ürün nasıl kurulur diye bilgi sahipleri değiller. Çünkü ben olsam ben de görmediğim, ilk defa yapacağım bir ürünü nasıl kuracağımı bilemem. Arkadaşlar onun için size için YouTube'a video atmamızın sebebi ürünler nasıl kuruluyor diye size kısa ve net içerikler üretip paylaşım sağlıyoruz. Bu ürünü sizler kendiniz de yapabilirsiniz. Elinizde el pratiği varsa yapılır arkadaşlar, niye yapılmasın? Arkadaşlar şimdi şöyle bir kafesimizin ölçüsü 90'a 90 diye geçer. Ama iç ölçüsü 87'ye 87, bilginiz olsun. Arkadaşlar şurada rahatlıkla hayvanların su ve yem ihtiyacını karşılayabilecek şekilde arkadaşlar bir Hint horoz kafesi horoz rahatlıkla şu bölümden kafasını çıkartabilir. Arkadaşlar bu ürün nasıl kuruluyor? Gelin size kısa ve net şekilde anlatayım. Arkadaşlar şimdilik tut bakalım. Ahmetcan. Dostlar sağ ve sol parçasında şöyle 4 parçadan oluşur. Biz bunu normalde il dışına gönderdiğimizde müşteriler kendisi takıyordu. Bazı müşteriler sorunlar çıkarttı. Yapmaktan ya zorluk çekiyorlardı. Biz bunu sistemi daha basitleştirmeye çalışıyoruz arkadaşlar elimizden geldiği kadar. Dostlar şimdi böyle sağ ve sol tarafında bakın ben size şöyle göstereyim. Arka kısmında da şöyle 15'er santimlik, yani şu boşluklar ufak delikli olanlar. Sağ ve sol parçası bakın arkadaşlar, sağ ve sol parçasında yok. Çünkü arka parçasında var, aklınız karışmasın. Dostlar sağ ve sol parçasında bu şekil parçalar var. Arka tarafında ise onu da size birazdan göstereceğim. Şimdi şu şekilde ben ikişer adet vidayla tutturayım. Siz elinizden geldi mi daha fazla vidalar atın, daha sağlıklı, daha sağlam olur. Bilginiz olsun. Bir parça daha getir istersen arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar demir kafesler de sipariş ettik. Yani Hint horoz güneşlenme kafesleri derler genel olarak. Onlardan da sipariş ettik. İnşallah ilerleyen süreçlerde o ürünlerin de satışını gerçekleştireceğiz. Onun için Facebook ve WhatsApp hattından bizlerle iletişim kurabilirsiniz. Dostlar ben tekrardan söylüyorum. İkişer adet ben atıyorum. Siz elinizden geldikçe daha fazla atın. Yani size gönderdiğimiz vidaları bitirmeye çalışın. Yetersiz kalırsa siz temin edersiniz. Dostlar aynı şekil mesela sağ ve sol parçasını vurdum. Şimdi ise arkadaşlar bu ise arka parçası. Arkadaşlar arka parçasından şu şekil göstereyim. Şöyle iki adet tahta vurulmuştur. Bilginiz olsun. Bu telefon sesi alalım arkadaşlar. Dostlar aynı şekilde mesela sağ ve sol parçasını vururken de şu şekilde destekleyici tarafından ikişer adet vida atayım.
Tamamdır arkadaşlar. Şu şekil sağ ve sol parçasını attık böyle. Şimdi ise arkadaşlar yani bir insan rahatlıkla arkadaşlar şu kapıdan <laughs> içeriye uzanabilir, bilginiz olsun. Şimdi ise alt ve üst parçasını yerleştirince arkadaşlar şu şekil yine destekleyici tarafından örnek şuradan buna bırak istersen. Zaten arkadaşlar parçaların bazılarında üst alt yere yazar. Zaten sistemi arkadaşlar buradan videosunu izlediğinizde geri kalan her şeyi siz kendiniz de halledebilirsiniz. Yani 2, 4, 8, 9, 10, yani 12 adet, 12, 14, 14 adet vidayla arkadaşlar bu şekilde kurulabiliyor. Ama daha fazla artık. Dostlar şu şekilde mesela şurada bir şey çıkmış. Şuradan mesela zaten yeri belli. Mesela şuradan ikişer tane vida atıp iç kısmına yerleştiğinde daha sağlam olur. Dostlar aynı şekilde kafesi yaptınız. Tekrardan ters çevirdiniz. Bu sefer alt kısmı oldu. Ama şunu da dile getirmek istiyorum. Bakın arkadaşlar, ön tarafında bir serçe parmağı kadar çıkıntı oluyor. Bakın. Yani iki tane kafesi üst üstüne koyduğunuzda arkadaşlar bağlantı merkezi buraya oluyor. İki adet de vida bıraktığında kafes komple sarsıltma vesaire hiçbir şey olmaz. Ön çıkıntısı bu yüzden. O yüzden kafesi kurarken sağ ve sol arkayı yaptıktan sonra arkadaşlar üst kısmını ve alt kısmını yaparken arka tarafından sıfır olsun. Ön tarafına zaten şu çıkıntı kendiliğinden çıkar. Bilginiz olsun. Bu arada farklı model Hint horoz kafeslerimiz de elimizde mevcut. Gelin onları da sizlere gösterelim. Dostlar mesela şurada bulunan bütün bölme 9 adet, 2 adet, 3 adet de ön tarafa bakıyor. Arkadaşlar bunlar da genel olarak Hint horoz kafeslerimizi. Bunlar için daha detaylı bilgiler almak isterseniz bizi Facebook ve WhatsApp iletişim hattından yardımcı olmaya çalışacağız sizlere. Dostlar bizleri tercih ettiğiniz için çok çok teşekkür ederim. Sorunsuz şekilde Türkiye'nin her yerden bu ürünleri göndermekten yana hiçbir zorluk çekmiyorum. Alt tarafı yok mu diye sormayın arkadaşlar. Alt tarafı var zaten. Hatta şurada yazıyor zaten.
Ha, kafesin alt tarafı bu arkadaşlar. Zaten şurada yazıyor. Bilginiz olsun. Sorunsuz bir şekilde Türkiye'den de gönderim sağlıyoruz. Bizleri tercih ettiğiniz için çok çok teşekkür ederim. Yine sahibine de hayırlı olsun kafesleri.